Önünde.
Bu.
Tamam,
Helal.
İşte bu kadar.
Gir içeri, gir içeri.
Tam karşıya dikkat. Ta adam açıkta.
Öldü. Direkt öldü.
Geldim abi gel.
Nasıl yani bu? O da uzak herhalde ya.
Evet.
İç şunu.
Ha dur halledeceğiz.
5, 4, 3, 2, 1.
Sağda var, üstümüzde var. Abi bu kimdik ya? Kimde hile var? <laughs> Allah'ım korkayım.
Bende.
Bakayım. Abi tebrik ederim var ya, oradan bir tane bir şey alamadım.
Nasıl alamadın?
Vallahi hepsini sen aldın.
Alma hilesi de var. <laughs>
Alma hilesi de var.
Aynen aynen. Nasıl bir topluyor bir gör ya.
<laughs> Alma ağacı da büyüdük oğlum biz.
Yarın yokmuş gibi topluyor abi.
<laughs> Evet. Alma ağacı da büyüdük oğlum biz. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ha M24 var.
Kar var.
Sen var mı? Neyse aldım.
Al al topla.
Sormasıyla alması bir oldu ha.
Aynen aynen. Abi benim karakterin neye uğradığını şaşırdı ya. Daha göremeden aldı. Hepsi bitti. Abi 6x tarzı bir...
Bir arkamız var mıydı reis?
Ne Osman?
Ha, adam burada loot yapıyor önümde.
Yapıştır.
Çatıdaydı, aşağı inmiş.
Hello. Hello. Hi, Fred. I'm fine, thanks. Hi, how are you?
Biz başladık.
Ne diyorlar?
<laughs>
Ha senin adamı. Kar var burada.
Excellent. Oh, I was calling to check up.
Evet.
Kar var.
<laughs>
Yes, he says he hasn't sent.
Enemies ahead!
Abi kar değil de dürbün bulursan sana zahmet.
He says he's going to send. I'm
Allah dürbün
Geliyorum
checking up to
bulursak.
geliyorum.
now. You know how he is.
Hacı orada kenarda hemen
He hasn't sent.
Kar var
I
odunluk gibi yer var ya.
dediğin.
sent him a message this morning.
He odunluk
Ha,
I'll send you later
gibi yer var ya.
tamam gördüm.
Onun üzerinde.
today, but he hasn't.
Gördüm gördüm abi.
Osman neredeydi bu?
And Honorable is waiting. Huh?
Anam şu evde gördüm.
Marked a location.
Hello?
Marked a location.
Dur reis dur şimdi halledeceğiz onu.
Hello?
Arkadan mı sıktı o?
Nerede?
What's up?
Vallahi arkadan sıkanı göremedim.
Bu sıkan.
Ama hala sıkmaya devam ediyor.
Dur abi dur, onu şimdi halledeceğim ben.
Bak çatısındaydı. İndi, nereye gittiyse kayboldu.
Hayda.
Hoppa.
Aha beni bitirecek. Beni bitirecek bu.
Nerede bu?
Beni bitirecek abi.
Bitiremez. Bitiremez.
Tepede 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 abi. Şurada.
Watch out!
Şurada.
Bitiremez. Seni kaldırmaya gelmeleri bizimkiler. Yoksa bitirir.
Hello?
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Hello?
Abi tam şu önümdeki
Watch out!
Yes.
tepede bak. Orada değil, şurada.
Watch out!
I said the honorable, yes, honorable is waiting for the draft and I have what
Osman sonra bir şey yap. Yapıştır.
Elvan abi bir canı var.
the issues out already. But Kadun is wasting time
Düştüm.
Hoppa.
also now.
Sizi izliyor. Geliyor. Çıktı Elvan abi. Bana geliyor.
Gelsin.
Yolda bit şunu.
I sent him a message.
Gelsin.
Bit şunu.
Dur abi dur, halledeceğiz.
Öldü.
Helal.
Abi eline sağlık.
Oh, what that?
O adamın.
Harbi kralsın ha vallahi.
Dur sana geliyoruz abi şimdi.
Dur geliyorum geliyorum.
Yes. They said they will send later on.
Osman hareket etme Osman. Cover al kendine, tamam.
But now this is 5 o'clock.
Aynen.
Aldım.
Ben gel gittim gittim.
Cover'lıyım.
Çatıda mısın sen? Ben alıyorum alıyorum.
Evet.
Tamam.
Okay.
Ben şunu bir lootlayayım.
Burak hızlıca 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 hızlıca.
Okay. All right. Okay.
Abi şey almam lazım. Hiç mermi yok.
Ne alacaksın? 556 ne?
Kaç 556 mı?
Tamam abi. Aldım aldım abi.
Al, orada yine var ha.
Canım basıp geliyorum.
Çatışanlar bot mu adam mı?
Vallahi hiç anlayamadım ben onları ya. Çözemedim daha doğrusu.
İşçi birlik olarak gideyim. Ölürsem anlarsınız. <laughs>
Acele etme ya, hep beraber gidelim.
Vallahi en az zararlı kurtulduk. Elinize sağlık.
Ne demek?
<clears throat>
Bu toşun sadece kafamı görüyor.
Hile olmasın da hala güzel adam var ha.
120'ye düştü drop'un biri.
Vallahi Burak asıyor. Köyümüze geldik ya. Adamı görmedim ama adamdan çıkan kanı gördüm ya.
Ayak sesi var.
Tamam. 5 yönünde şurada
Enemies ahead!
Geldim abi geldim.
kayanın orada adam var.
Yanımda yanımda.
Nasıl yanında?
Geldim abi geldim.
Şuradaki bot herhalde ya. Ya aynen.
Botmuş herhalde.
Aynen öyle. 556'ları.
Şu aşağıda adam var evlerde.
Enemies ahead!
Hızlı çekim attım oraya. Bırak.
Var abi bende. Var da dürbün yok bir tek.
Dürbün aynı sıkıntı. Oh oh oh.
Bizim adamlar gidiyor abi dur.
Bu evdeki adam.
Devamı nerede?
Abi bak burada M24 var.
Devamı.
Şey var bak burada.
Şurada.
Enemies ahead! I got supplies!
Kompansatör var.
Oho. Tam arka kaçıl, bir canım kaldı.
Biraz geri gelin abi gelebiliyorsanız.
Oha o lan.
Şeyim var, hilem var onda.
Can basıyorum.
Bu Koray bilmiyorum.
Hadi be.
Ama bu MRX'te evet.
Şimdi anlarız abi. Bizi de görürse hile.
Çatıda bunlar. Aynen.
Biri çatı ama sağda adam var sağda.
Hemen. Sağdağını bulamıyorum ben.
Burak sağda adam var.
Buldum.
Aynen o aşağıda adam var.
Eve geçiyor gördüm.
Gökhan sende bir şey var mıydı ya?
Tabii tabii bende epey bir şey var. <laughs> 4x, Kar 98, M4,
Nasıl düşmez ya?
Sen cover'da mıydın hacı?
3x. Ağacın arkasındayım ama soldan biri sıktı.
Anam!
Buradaki adam sıktı.
Allah Allah Allah.
Abi yok yok yok.
Ege
Ulan var ya hiç affı yok adamların.
Normal değil. O normal değil abi. Buradan kaçalım.
Kaya arkasındayım. Erken gideceğim herhalde. Osman. Osman tut beni Osman.
Dur abi dur gelmeye çalışıyorum.
Tamam Osman tutuyor.
Aa, ben senin düştüğünden haberim bile yok.
Nerede abi bu adamlar?
Abi 250 sağında da var. Sağ evler de dolu.
Burak onlarda sıkıntı var.
Alana beyler alana.
Adamlar tek atıyor orada.
Hiç şey yapmayın alana direkt.
Atsın abi.
556'nız varsa.
Abi bende biraz var gel.
Şuradan canı bir basayım.
Buraya bıraktım.
Gayada.
Marked a location.
Tamam alacağım ben onu.
Sisleyin benim o kutunun orayı. Benim kutunun orayı sisleyin bir bakın.
I got supplies!
Göster kafanı.
Hadi gidelim hadi. Alana alana alana. Alan nerede?
Aynen bu iyi olacak.
Hiç şey yapmayın beyler. Geride. Bunlar zaten gelecekler. Teker teker alın.
Gel abi gel.
Araç da var burada. Gel.
Bir dürbünüm olaydı onları parçalardım da dürbün yok.
Şeyde vardı ya Gökhan'ın sandıkta.
Abi Pink beni nereye atıyor? Yapma gözünü seveyim ya.
Bir ses geldi sanki ya.
Ben atladım onun şeydi belki ya. Osman.
İkisi de gayada totoşlara.
Diyorsanız kayaya araştırabiliriz. Buraya girmişler mi? Yok, bot girmiş buraya.
Bunlar şimdi açıktan gelecek.
Dur abi aynen. Orada yakalarsak bitiririz. Hile de olsa.
Bunlar karşı tepede.
Gördüm. Alanda abi o mecbur çıkacak o.
Nerede abi gör?
Tam şurada.
Lan nereye gitti lan o?
Watch out!
Ağacın arkasında abi. Gördüm.
La bir ön tarafa bir yere geldi yaptı o.
Benden HS yedi abi. Göster bir daha hadi.
Reis bir daha ağaca işaret atar mısın?
Tam şurada abi bak.
Watch out!
Biri de soldan sıkıyor bak, soldaki ağaçtan.
Gel bu tarafa, gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Beni göremiyor abi. Beni göremiyor.
Gördüm gördüm, sol ağaçta.
Sola dikkat bak sola.
300.
Bak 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 çakala bak bak. Bu haritada render sorunu yok abi.
Osman bir dur Osman.
Aferin. Abi bak kayanın orada. Ben şimdi onu almaya çalışacağım. Bana takılma aman. Bir dakika abi hemen geldim.
Ne oldu?
Çok güzel. Bir kişi daha var orada.
Ha?
Ağaçtaki yaşıyor.
Marked a location.
Şuradaki.
Alan dışında o koşacak oraya.
Abi.
Çıktı çıktı çıktı.
Düştü herhalde.
Öl bakayım. Bayıldı.
Alan geliyor.
Gördüm abi.
Vazgeçti.
Açıkta kalma bırak.
Abi sağımda iki kişi var. Biraz uzak mesafede beni göremezler. Gördü.
Ben şuradan az önlerini keseceğim onun.
Ben seni yakalamışken.
Geç karşıya, geç karşıya, geç karşıya. Gel bırak gel.
Abi bak ileride ileride bak şu tarafta bak.
Gel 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 gel
Şu
Watch out!
gel.
tarafta abi. O taraf.
Ya bunun alan normal değil. Süzgeç gibi deliyor vallahi.
Bunun bayağı az abi. Bir mermi öldürün bir mermiye. Az kalayım.
Osman sömürmüş.
Yelek var mı burada?
Yok abi hiçbir şey yok. Geçmişler zaten.
Abi dürbün var mı? <laughs>
Hiçbir şey.
Sağımızda bir kişi vardı ya. Arkalamaz inşallah o bizi.
Hele şükür burt buldum ya.
Güzel yesinler birbirlerini. Hayda.
Kar var yanımda.
Ha, silahımı buldum. Abi kar değil de. Bir dakika. Hadi vurmayın. Lan ne belalı dürbünmüş ya. Bir tane dürbün bulamadım. Ses var.
Tam karşımız.
Tepe tepe tepe.
Tam karşıya dikkat. Ta adam açıkta.
Öldü. Direkt öldü.
Aynen.
O biriyle çatışıyordu ama.
Araç.
Aha üstümüzde adam var.
Yukarıdan mı?
Sağda.
Evet evet gelin abi.
Aynen.
Güzel.
Yukarıdalar, araçları da burada.
Gördüm gördüm gördüm.
Gördüm abi.
Şurada.
Bak biri önünde, biri önünde. Dikkat, iki takım. Biri de sağda.
Tamam orada.
Biri de şu harabede dikkat.
Marked a location.
Yedi biri onu. Oradan biri yedi.
Ben bir sağlam bir bomba attım oraya abi, gitmeyin.
Bu sol tepeye de dikkat edin ha.
Arka bizi kesiyor. Arka bizi kesiyor.
Değil mi? Bu sol tepe işte orası.
Arka.
Dağ dağ dağ.
Tamam. Öyle geçelim de.
Abi arkadan bizi bak. Aracın oradalar adamlar. Beni düşürdü. Ben geliyorum abi bir saniye oraya.
Gelebiliyor musun? Gel gel.
Ölmezsem tabi. Bir dakika abi.
Sal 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 sal.
Beni bastılar.
Osman önünde önünde Osman.
Bir dakika abi. Kaldır abi. Kaldır abi.
Biri düştü. Sen adamı kaldır abi. İki kişi olun.
Kaldırıyorum kaldırıyorum. Sen olduğun yerde kal, yedirmeyeceğim ben onu da.
Biraz daha sol yap abi gel.
Lan nereden görüyorsun oğlum?
Biraz daha sol yap. O seni görüyordu abi.
Yine geliyor.
Arkaya da.
Can bas abi can.
Önünde.
Tepede.
Bitti mi abi o?
Bir daha var burada.
Tepede tepede.
Dikkat.
Önünde.
Tamam. Helal.
İşte bu kadar.
Gir içeri, gir içeri.
Gir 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 içeri.
Gitti abi direkt.
Ya. Elin
Geldi.
Gel abi.
adamı havada zıplayarak vuruyor Burak.
Aynen öyle abi.
<laughs>
Karşıyı seyfe sokman o sizde bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı, bir kişi. Bir kişi.
Ona da ben kaskına vurdum.
Şey var mı abi? Bir tane ilk yardım kitim var mı?
Ne? Al al al.
Arkada benim loot var, adam var.
Dışarıdan al, eğer görmüyorsan adamdan al.
Nerede bu?
Dur alacağım şimdi abi.
Gel gel gel.
Vaktimiz var.
Size yakın olacak, dikkat.
Aşağıda adam. Şurada adam, şurada.
Bu.
Bak, abi tam kişi alacak. Loot'a bakacaktım, adam çıktı karşıma ya.
Bir de dürteledin orada beni. Şöyle bir salladın. Önce bir kaçırdım zaten.
<laughs>